Herkese merhabalar, ben Ataberk. Şimdi size Minecraft Pocket Edition'a nasıl mod yükleyebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak gereken Block Launcher ve modun kendisi. Block Launcher'ımızı açıyoruz. Ardından yukarıdaki İngiliz anahtarını seçiyoruz. Patch Mods in Game demiyoruz. <laughs> Manage Mod Pocket Edition Scripts diyoruz. Sonra Import diyoruz. Local Storage'i seçiyoruz. Ve indirdiğimiz modumuzu buluyoruz. Ardından geri gidip Play diyoruz. Survival oyunumuza giriyoruz. Bu mod Super Toolkit'ti. Onu kurdum ve çalıştı. Özellikleri burada. Geliştiricileri de göstereyim de. Koşma, çömelme, too many items, sabah akşam yapma, game mode değiştirme ve komutlar, single player commands modu gibi bilgisayardaki. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.